Arkadaşlar merhaba. Coceli Futbol kanalı olarak Süper Lig'de haftanın maçlarını ve haftanın görünümünü değerlendirdiğimiz ve tüm maçların hikayesini özet görüntüsü tadında fotolarla anlattığımız Süper Lig analiz ve maçların hikayesi video serimizin 3. bölümünde 30. haftayı değerlendireceğiz. Bunun dışında tabii ki haftanın programı, puan durumu, haftanın enlerinden oluşan bölümlerimiz de her hafta olduğu gibi yine sizlerle olacak. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce hatırlatmak isteriz ki Coceli Futbol kanalımıza abone olarak ve bildirim zilinizi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca video hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı da unutmayın. İyi seyirler. Haftaya başlamadan önce ligdeki puan durumu bu şekildeydi ve hem zirve hem de küme düşme mücadelesi yine son sürat devam ediyor. Haftanın maçları ise şu şekildeydi. Denizlispor Gaziantep Futbol Kulübü, Ankaragücü Alanyaspor, Yeni Malatyaspor Gençler Birliği, Antalyaspor Başakşehir, Fenerbahçe Göztepe, Kasımpaşa Sivasspor, haftanın maçı olan Galatasaray Trabzonspor mücadelesi, Konyaspor Çaykur Rizespor ve Kayserispor Beşiktaş maçlarını izledik. Gerçekten şampiyonluk mücadelesinin yanı sıra özellikle alt bölgede müthiş bir son 4 hafta izleyeceğiz gibi. Sezonun sonuna yaklaşırken geçmiş yıllarda olduğunun aksine hala küme düşmesi garantilenmiş herhangi bir takım bulunmazken matematiksel olarak 7-8 takımın küme düşme olasılığı var görünüyor. Bu da ligin son haftaya kadar ateşinin hiç düşmeyeceğini gösteriyor bize. 30. hafta sonuçlandığında zirve sıralamasında değişiklik yaşanmazken yeni puan durumu ise şu şekilde oluştu. Başakşehir 63 puanla liderliğini devam ettirirken ikinci sıradaki Trabzonspor ise puanını 61 yaptı. 3. Sivasspor 54, 4. Galatasaray ise 52 puanda. 5. sıradaki Beşiktaş ise 50 puanda kalarak bir üst basamağa atlama şansını geri tepti bu hafta. 6. Fenerbahçe'nin 49 puanı varken 7. sıradaki Alanyaspor ise puanını 48'e yükselterek Türkiye Kupası finalini kaybetme ihtimaline karşı Avrupa mücadelesini devam ettirmekte. 8. Göztepe ve 9. sıradaki Gaziantep Futbol Kulübü'nün 38'er puanı var. 10. sıradaki Antalyaspor 37 puanda kaldı bu hafta. 11. sıradaki Kasımpaşa'nın ise 36 puanı var. Küme düşme korkusunu ensesinde hisseden takımların sıralamasında ise 12. sırada Denizlispor, 13. sırada Gençler Birliği, 14. sırada ise Kayserispor yer almakta. Konyaspor ise ligde 15. sırayı işgal ediyor. Tablonun son 3 sırasında ise Malatyaspor, Çaykur Rizespor ve Ankaragücü yer alıyor. 30. hafta itibariyle gol krallığı tablosunda ise Sörloth bu hafta bir gol atarak 21 golle zirvedeki yerini korurken yine bu hafta bir gol atan Cisse ise 20 golle nefesini hemen Sörloth'un ensesinde hissettirmekte. Bu iki futbolcuyu ise 15'er golle Adis Jahovic ve Vedat Muriç takip etmekte. Asist krallığı mücadelesinde ise Geçen haftaki tablodan herhangi bir değişiklik yok. Edin Visca 12 asistle zirvede bulunurken Ömer Bayram 10, Caner Erkin 9, Mensah'ın ise 8 asisti bulunmakta. Haftanın enleri bölümümüzde ise haftanın takımı olarak Antalyaspor'un yenilmeme serisine son vererek liderliğini devam ettiren Başakşehir'i görüyoruz. Haftanın kalecisinde ise birçok Göztepe atağını çok iyi savuşturan genç kaleci Altay var. En iyi savunmacı ise Kayserispor'dan Miguel Lopez. 30. haftanın en iyi orta sahasında ise iki güzel golün yanı sıra müthiş futboluyla da göz dolduran Ferdi Kadıoğlu'nu görüyoruz. Bu haftanın en iyi forveti ise Antalya savunmasının kilidini açarak takımını zirvede tutan Demba Ba var. Haftanın tablolarını ve haftanın enlerini gördükten sonra sırada maçların hikayeleri var. Özet tadındaki ilk maç hikayemiz liderin maçı. 11 haftadır yenilmeyen Antalyaspor sahasında şampiyonluğun en büyük adayı olan lider Başakşehir'i konuk etti. Maçın ilk önemli pozisyonu Antalyaspor adına 9. dakikada gerçekleşti. Podolski soldan getirdiği topu kaleye yolladı fakat kaleci Mert topu karşılamasını bildi. Dönen topta ise Sinan topu ağlara gönderemedi. Uzatma dakikalarında Jahovic'in bu şutu out'la sonuçlanınca ilk yarıda 0-0 sona erdi. İkinci yarıya hızlı başlayan Başakşehir'in 50. dakikada gelişen atağında İrfan Can'ın şutunu Buffon kurtarmasını bildi. 56'da ise Demba Ba'nın şutu az farkla üstten out'a gitti. 71. dakikada ise havalanan topu önüne almasını bilen Demba Ba düzgün bir vuruşla Başakşehir'i 1-0 öne geçirdi. 90+6'da ise Elia'nın bu golü geldi ve Başakşehir zorlu Antalyaspor deplasmanında 2-0 galip gelmesini bildi. Maç fazlasıyla puan farkı artık 5 olmuştu. Antalyaspor ise böylece yenilmeme serisini sona erdirdi. Sadece haftanın değil belki sezonun zirve yolundaki en kritik maçlarından biriydi Galatasaray ile Trabzonspor arasındaki mücadele. Maçın sonucuna göre Başakşehir zirvede yalnız kalabilir, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne katılmada iddialı bir konuma gelebilirdi. Ama üçüncü bir ihtimal daha vardı tabii ki. Trabzonspor kazanır ve şampiyonluk yarışına güçlü şekilde devam ederken Galatasaray kötü gidişine yeni bir halka daha ekleyebilirdi. Ve öyle de oldu zaten. Bütün aksiliklere ek olarak hafta içinde Onyekuru'nun Monaco'ya dönmesiyle bir darbe daha alan Galatasaray'ın evinde Trabzonspor'u ağırladığı maçta ilk tehlikeli atak 6. dakikada konuk ekipten geldi. Ekuban'ın ceza sahası içindeki vuruşu out'la sonuçlandı. 10. dakikada ise hızlı ve kalabalık çıkan Galatasaray, Emre Akbaba'nın pasında ceza sahası içinde Feghouli ile gole yaklaştı ama sonuç alamadı. 30. dakikada ise rakibine yerde tekme atan Feghouli, VAR incelemesi sonucunda hakem Cüneyt Çakır tarafından kırmızı kartla oyun dışına gönderildi. Böylece Galatasaray sahada 10 kişi kaldı. 37. dakikada ise Sörloth ile Donk arasındaki bu pozisyonda yine VAR incelemesi yapan hakem Cüneyt Çakır, Trabzonspor lehine penaltıya hükmetti ve penaltı atışını kullanan Sosa skoru 1-0'a getirdi. İlk yarıda bu şekilde sona erdi. İkinci yarının 53. dakikasında Ndiaye'nin bu şutu ise kaleci Okan'a takıldı. 70. dakikada ise Abdülkadir Parmak'ın ortasına muazzam bir kafa vuruşu yapan Filip Novak, Trabzonspor'u Galatasaray önünde deplasmanda 2-0 öne geçiren gole imzasını attı. 73. dakikada Abdülkadir Ömür'ün şutunda savunmaya çarpan top neredeyse gol olacaktı ama Galatasaray kalecisi Okan kontrpiyede kalmasına rağmen bu zor topu çelmesini bildi.
90+1'de ise Galatasaray lehine çalınan penaltıyı seri gole çevirerek skoru 2-1'e getirirken uzatma dakikalarında takımının beraberlik umudu elde etmesini sağladı. Fakat son sözü Trabzonspor'dan gol krallığının da en büyük adayı olan Sörloth söyledi ve bu golle maçı 3-1'e getirdi. Böylece bu önemli mücadele Galatasaray 1, Trabzonspor 3 şeklinde sona erdi. Fenerbahçe Lig'in 30. haftasında sahasında Göztepe ile oynadı. Maça çok hızlı bir giriş yapan Fenerbahçe ilk dakikanın içinde Deniz Türünç'ün bu şutunda gole yaklaştı ama sonuç alamadı. 4. dakikada ise Göztepe atağında kaleci Altay çok iyi uzanarak topun ağlarla buluşmasını önledi. 9. dakikada Vedat Muriç kaleci Beto'ya takıldı. 25'te ise genç Ferdi Fenerbahçe'yi bu golle 1-0 öne geçirmesini bildi. İlk yarı bitmek üzereyken 45+2'de Ferdi Kadıoğlu öyle güzel bir gol attı ki hem kendinin hem de Fenerbahçe'nin ikinci golüydü. Ve ilk yarıda böyle sona erdi. İkinci yarıda 67. dakikada ise bu sefer Göztepe'de Soner ceza sahası dışından topun gelişine çok güzel vurarak takımı adına golü buldu ve farkı 1'e indirdi. 87. dakikada ise Mossoro ile beraberliğe çok yaklaşan Göztepe kaleci Altay'a takılıyordu. 90+3'te ise Fenerbahçe'den Serdar Aziz kırmızı kartla oyun dışına çıktı. 90+5'teki serbest vuruşta Berkan'ın şutu az farkla avuta çıkınca Göztepe'nin çabaları sonuçsuz kaldı ve Fenerbahçe maçı 2-1 kazanarak 3 puanın sahibi oldu. Haftanın son maçında 2 haftadır Burak Yılmaz'ın katkılarıyla iyi bir ivme kazanan Beşiktaş'la geçen hafta Sivasspor'un 16 maçlık iç saha yenilmeme serisini sonlandıran Kayserispor'un mücadelesini izledik. Maçtaki ilk tehlikeli akın 16. dakikada Pedro Henrique ile Kayserispor adına gelişirken 22. dakikada ise Diaby'nin kafa vuruşu kaleci Luk'ta kaldı. 28. dakikada ise bu sefer Atiba ile gole yaklaşan Beşiktaş'a yine kaleci Luk geçit vermedi. 42'de ise bu sefer Burak Yılmaz'ın kafa vuruşuna yine Luk dur dedi ve böylece ilk yarı 0-0 sona ermiş oldu. İkinci yarıda 51. dakikada Beşiktaş genç Rıdvan'ın hatasında topu kaptırınca Kayserispor bu topu değerlendirerek Hasan Hüseyin'le golü buldu ve 1-0 öne geçti. 71'de ise Kravets ile ikinci gole yaklaşan Kayserispor kaleci Ersin'e takılınca pozisyonu da harcamış oldu. Hemen sonrasında gelişen atakta ise arka direkte topa dokunan Atiba Beşiktaş'a beraberliği getiriyordu. 82. dakikada ise sol kanattan kullandığı serbest vuruşta Kayserispor golü buluyor fakat hakem Arda Kardeşler henüz düdüğü çalmadım diyerek golü geçersiz sayarken serbest vuruşu tekrar kullanan Hasan Hüseyin maç sonu açıklamasında belirttiği üzere hakemin golü geçersiz saymasına çok sinirlendim. O yüzden bu zor açıdan direkt kaleye vurdum diyordu ve bu vuruşla müthiş bir gol atarak skoru Kayserispor lehine 2-1'e getiriyordu. 86. dakikada ise Kravets 15 dakika önce kaçırdığı pozisyondaki gibi derinlemesine topta bu sefer diğer kanattan ilerleyerek golünü attı ve maçı Kayserispor'un 3-1 kazandığını ilan etmiş oldu.
Son haftalarda iyi bir görüntü çizen Kasımpaşa sahasında Sivasspor'u ağırladı. Maçın 5. dakikasında gelişen Sivas atağında Yatabare'nin kafa vuruşu kalecide kaldı. 43. dakika içerisinde ise Kasımpaşa atağında Thiam gole yaklaştı fakat top avuta gitti. Hemen sonraki Kasımpaşa atağında ise Koita ve Thiam ceza sahası içerisindeki karambolden gol çıkaramadılar. Böylece ilk yarıda golsüz sona erdi. İkinci yarıda 62. dakikada Kasımpaşa sağ beki Hader Jonay ikinci sarıdan kırmızı kartı gördü ve bu dakika itibariyle Kasımpaşa maça 10 kişi devam etti. 77'de ise Kone ile Sivasspor topu ağlara gönderdi fakat VAR uyarısı neticesinde offside belirlenerek gol değeri kazanmadı. Karşılıklı ataklarda iki takım da gol bulamayınca maç da başladığı gibi 0-0 sona erdi. Ligin dibindeki Ankaragücü sahasında Avrupa Kupalarına gitme mücadelesi veren Alanyaspor'u konuk etti. Maça dirençli başlayan Ankaragücü 42. dakikada kazanılan penaltıyı Origi ile gole çeviremedi ve karşılaşmanın ilk yarısı da 0-0 sona erdi. İkinci yarıda ise Ankaragücü'nün direncini kıran Alanyaspor 64. dakikada golcüsü Cisse ile 1-0 öne geçti. Ve hemen 2 dakika sonra ise Onur Bulut bu kez golü bulunca Alanyaspor'da 2-0 öne geçmiş oldu. 77'de ise maçta ikinci kez penaltı noktası gösteriliyor. Fakat bu sefer Alanyaspor adına Bakasetas topu ağlara yollayarak maçı da 3-0'a getiriyordu. Ankaragücü 82. dakikada Rivas'la bir gol bulsa da çok bir işine yaramadı ki zaten biraz sonra Fernandez ile Alanyaspor tekrar gol bulunca maçta 4-1 Alanyaspor galibiyetiyle sonuçlandı. Haftanın ilk maçı Cuma günü oynanan Denizlispor Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesiydi ve Denizlispor son maçlardaki kötü gidişine dur demek için evindeki maçı kazanmak ve tehlikeli bölgeden de uzaklaşmak istiyordu. Maçın 24. dakikasında Güray Vural ceza sahasının hemen dışından çok güzel bir vuruşla Gaziantep Futbol Kulübü'nü 1-0 öne geçirdi. 28. dakikada Denizlispor atağında Rodallega'nın uzaktan şutu sonuçsuz kaldı. 33. dakikada ise Rodallega'nın bu pası hızlıydı ve Zeki yetişemeyince top kalecide kaldı. 37. dakikada ise Maxim'in falsolu vuruşu kalecide kaldı. Hemen sonraki atakta ise Denizlispor adına Recep'in bu uzaktan şutu üst direkte kaldı ve ilk yarı 1-0 sona erdi. İkinci yarıda da takımlar gol bulamayınca karşılaşma 1-0 Gaziantep Futbol Kulübü'nün galibiyetiyle sona ererken maçtan sonra Denizlispor ile teknik direktör Bülent Uygun yolları ayırma kararı aldılar. Küme düşme potasındaki iki takım Konyaspor ve Çaykur Rizespor Konya'da karşı karşıya geldiler. Maçın ilk yarısında Konyaspor'un atak üstünlüğü vardı. Özellikle Alper'in soldan bindirmeleriyle birkaç pozisyonda yakaladılar fakat golü bulamayınca devre arasına 0-0 berabere girildi. İkinci yarının hemen başında ise ilk atak Rizespor'dan Bodrin'le geldi fakat şutu golle sonuçlanmadı. Bu 45 dakika boyunca karşılıklı ataklar olmasına rağmen bir türlü her iki takım da sonuca ulaşamazken artık puanlar paylaşılacak diye düşünüldüğü anda 90+3'te kazanılan penaltı sonucunda Mia ile golü bulan Konyaspor evinde altın değerinde bir 3 puan kazanmış oldu.
Malatyaspor Gençler Birliği maçının ilk yarısındaki en net pozisyonda maçın 13. dakikasında Stancu Gençler Birliği adına kaleciyle karşı karşıya olduğu pozisyonu değerlendiremedi ve ilk yarı golsüz sona erdi. İkinci yarıda ise Gençler Birliği atağında bu pozisyonda kafa vuruşu direkte takıldı. 64. dakikada ise bu sefer Malatyaspor atağında önce kaleciden dönen top Fofana'nın vuruşunda da direğe takılınca ve bundan sonraki pozisyonlarda da iki takım adına gol gelmeyince maç da başladığı gibi 0-0 sona erdi.